Merhabalar sevgili Q Eğitim ailesi ve değerli misafir öğrenciler. Hepinize selamlar. Evet arkadaşlar, daha önceki e, videolarımızda, edebiyatla ilgili videolarımızda Cumhuriyet döneminin roman konusunu bitirmiştik. Elinizde yine EİS Yayınları'nın ikinci kitabı e, varsa, edebiyat kitabının ikincisi, e, elinizdeki föylerden, fasiküllerden zaten takip ediyorsanız şunu göreceksiniz. on dört ve on beşinci föyler bizim aslında gördüğümüz romanlarla ilgili e, eser özetleri, eserlerin içerikleriyle ilgili föyler. Onları ben çalışmanız için sizlere bırakıyorum. Şimdi artık on altıncı föyden itibaren de yavaş yavaş Cumhuriyet dönemi edebiyatının sonuna doğru gelmeye başladık. İki tane konumuz kaldı. Cumhuriyet Tiyatrosu ve Cumhuriyet döneminin öğretici metinleri. Bu föyde de Cumhuriyet dönemi tiyatrosunu vermiş bize EİS Yayınları. Arkadaşlar bu aslında biraz özet bir e, föy. Ama föyün fasikülün girişinde Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosunun genel özelliklerini bize maddeler halinde sıralamış. Biz de isterseniz sanatçılara geçmeden önce bu genel özelliklerden bir bahsedelim. Evet, demiş ki Cumhuriyet döneminde hemen her alanda gerçekleştirilen köklü değişimler tiyatro alanında da kendini göstermiş. Bu dönemde tiyatronun kurumsallaşması ve oyun yazarlığının gelişmesi açısından önemli adımlar atılmıştır. Şimdi burada birkaç ekleme yapalım. Şöyle biraz Milli Edebiyat Tiyatrosu'yla da bağlantılar kuralım. Ee, biz de farkındaysanız Tanzimat'ın birinci döneminde tiyatro önemliydi. Ama ikinci Tanzimat döneminden itibaren e, özellikle Gedikpaşa Tiyatrosu'nun kapatılmasıyla birlikte tiyatro o eski ilk görkemli zamanını e, aratmaya başlamıştı. İkinci Tanzimat döneminde ve Servet-i Fünun döneminde çoğunlukla sanatçıların tiyatro yazdıklarını görsek de bu oyunların oynandığını göremiyor idik. Ama Milli Edebiyat döneminde yeniden aslında tiyatro diriliyor diyebiliriz. E, Milli Edebiyat döneminde özellikle e, yirminci yüzyılın başında e, Osmanlı'nın son dönemlerinde e, Darül Bedai, yani şimdiki Güzel Sanatlar Fakültesi'nin kurulması, burada Darül Elhan bölümünün açılmasıyla birlikte tiyatro yeniden önemli hale gelmişti. Cumhuriyet döneminde de tiyatronun biraz daha kurumsallaştığını göreceğiz. E, Darül Bedai'de hoca olan e, Muhsin Ertuğrul daha sonra Darül Bedai'nin başına geçirilecek. Yani Güzel Sanatlar'ın bin dokuz yüz yirmi yedide aslında bizde de tiyatronun miladı belki de burası denebilir. Dönüm noktası Muhsin Ertuğrul'un bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Darül Bedai Osmaniye'nin başına geçirilmesi. E, böylece aslında bir nevi devlet tiyatrosu da ve şehir tiyatroları da yavaş yavaş kurulmuş oluyor. Muhsin Ertuğrul bizim hem e, ilk tiyatro yönetmenimiz, rejisörümüz, hem de aslında Türk sinemasının da kurucularından bir tanesi. Belki de Türk sinemasında ilk rejisörlerinden bir tanesidir denebilir. Yine burada aslında bir ismi zikretmemiz lazım bizim. E, biliyorsunuz Milli Edebiyat dönemine kadar kadın oyuncuların, Müslüman kadınların sahneye çıkması doğru kabul edilmiyordu. Daha çok gayrimüslim kadınların veya kadın kılığına girmiş erkeklerin kadın rolünde olduğunu görüyorduk tiyatroda. Ama ilk defa Afife Jale sahneye çıkacak. İlk kadın tiyatrocumuz Afife Jale. Onun da adını bence buraya eklemelisiniz. Hala daha biliyorsunuz tiyatronun en prestijli ödüllerinden bir tanesi Afife Jale tiyatro ödülüdür arkadaşlar. Evet, devam edelim. E, Cumhuriyet döneminde devlet konservatuvarları açılmış, devlet tiyatroları ve özel tiyatrolar kurulmuş, kumpanyalar yani turneler düzenlenmiş, halk tiyatroları buluşturulmuştur demiş. Genel özellikleri de şu şekilde sıralamış. Tiyatro Cumhuriyet'in ilkelerini, Atatürk ilke ve inkılaplarını ve Kurtuluş Savaşı'nı halka anlatmada etkili bir araç olarak görülüyor. Özellikle bin dokuz yüz yirmili ve otuzlu yıllarda. E, tiyatronun tüm türlerinde artık eser veriliyor. Yani sadece klasik tiyatro dediğimiz komedi ve trajedi değil, dram türünde de verilecek. Hatta Cumhuriyet döneminde bunlara iki yeni tür daha eklenecek. Epik tiyatro ve absürt tiyatro. Tiyatronun genel özelliklerinde birinci kitapta bunları vurgulayacağız. Ama şimdiden şöyle minik bir e, bilgi verelim epik ve absürt tiyatro ile ilgili. Arkadaşlar, edebiyatımızdaki ilk epik tiyatro örneğini Haldun Taner verecek Keşanlı Ali Destanı'yla. Edebiyatımızdaki ilk absürt tiyatro örneğini de Canlı Maymun Lokantası adlı eseriyle Güngör Dilmen verecek. Bu notu da bence buraya ekleyin lütfen. Evet, tiyatro yapıtları ve sahnesi teknik yönden güçlenmiş. Çocuk tiyatrosu gene bu dönemde başlamış. Kadın oyuncular sahnede daha çok var olmaya başlamışlar. Modern tiyatro örneklerinin yanı sıra geleneksel Türk tiyatrosu da hala devam ediyor. Günümüzde de tabii ki devam ediyor. Ee, burada gene bir ek bilgi verelim. Cumhuriyet döneminin başında yirmili yılların otuzlu yılların oyunlarında aslında hala da geleneksel tiyatromuzun e, etkisinden çıkamıyoruz modern tiyatrolarda da. Daha çok böyle karşılıklı yanlış anlaşılmalara dayanan, yani bizim klasik eski e, Türk tiyatrosu, Karagözvari oyunlar, orta oyunvari oyunların aslında modern oyunlarda da e, sirayet ettiğini, devam ettiğini göreceğiz. Ne zaman ama? İlk zamanlarda. E, yalın, canlı bir dille hem nazım hem nesir biçimde oyunlar yazılmış. Yani şiir şeklindeki tiyatrolar da var. Tabii ki çoğunluk gene düz yazı biçiminde. Tiyatro yapıtlarının konu yelpazesi çok genişlemiş. E, Cumhuriyet dönemi tiyatrosunda sorumluluk, sorumsuzluk, kanaatkar, aşırı tüketim arzusu gibi özellikler karşılaştırılmış. Köy gerçekliğini konu alan yani toplumcu gerçekçi oyunlar da var. Toplumsal ve ekonomik adaletsizlikleri düşündüren konular işlenmiş. Yakın geçmiş eleştirisi, tarih eleştirisi yapılmış. Gecekondularda yaşayan insanların problemleri konu edilmiş. Osmanlı tarihi yeniden işlenmeye başlamış. Değişen yaşam tarzının getirdiği aile dramları, doğu-batı çatışmaları, kuşak çatışmaları, adetler, gelenekler, yani çeşitli konularda pek çok oyun verilmiş. Evet, Cumhuriyet'in ilk yıllarını daha önceki yıllardan tanıdığımız, Milli Edebiyat'tan bildiğimiz Reşat Nuri Güntekin'in gene tiyatrolar verdiğini görüyoruz.
E, Musahipzade Celal yine bu dönemin önemli, hatta sadece tiyatro türünde eser veren sanatçısı. Hatta burada arkadaşlar Musahipzade Celal'in yanına Ahmet Nuri sekizinciyi de ekleyebilirsiniz. E, asıl işi şairlik olan Faruk Nafiz Çamlıbel, Halit Fahri Ozansoy gibi beş hececilerin yine oyunlar verdiğini görüyoruz ilk dönemde. Ta Servet-i Fünun döneminden beri tanıdığımız Hüseyin Rahmi'nin, yine Milli Edebiyat yazarlarından Yakup Kadri'nin de bu dönemde Cumhuriyet'in başında oyunlar kaleme aldığını belirtelim. E, ayrıca bunların dışında Vedat Nedim Tör, Necip Fazıl Kısakürek, Nazım Hikmet gibi bin dokuz yüz yirmi üç elli arasındaki dönemde tiyatro yazan, e, asıl işi diğer türler olan sanatçılar da var ki örneğin mesela Necip Fazıl'ı işlerken tiyatrolarında söylemiştik. Yine aynı şekilde Nazım Hikmet'i işlerken tiyatrolarında söylemiştik. Ama bu dönemin tiyatrolarından şöyle önemli olanları föyümüzü vermiş bakın. Reşat Nuri'nin arkadaşlar özellikle Balıkesir Muhasebecisi ve Tanrı Dağı Ziyafeti isimli oyunlarını bence mutlaka bilin. Halit Fahri'nin Baykuş'unu bilin, Sönen Kandillerini bilin. Musahipzade Celal'in Köprülüler, Lale Devri, Fermanlı Deli Hazretleri, hatta oraya Kaşıkçılar adlı oyunu da ekleyin. Faruk Nafiz Çamlıbel'in Canavar, Özyurt, Akın, Kahraman, Yayla Kartalı, Yakup Kadri'nin Nirvana'sı, Sağanağı, Nazım Hikmet'in Kafatası, Yusuf ile Menefis adlı oyunları, Necip Fazıl'ın e, Tohum, Bir Adam Yaratmak, Reis Bey, Namı Diğer Parmaksız Salih, Künye, Vedat Nedim Tör'ün e, Kör, Üç Kişi Arasında, Kadın Polis Olursa gibi oyunları bu dönemin, yani giriş döneminin bin dokuz yüz yirmi üç kırk arası, elli arası dönemin bence en bilinmesi gereken e, oyunları. Evet, ellili yıllarla birlikte tiyatromuzda tabii değişimler görülecek. E, roman ve hikaye etkileyen değişen yaşam tarzları, toplumsal dönüşüm tiyatroda kendini göstermiş. Artık köyden kente göçler, e, kentlerin daha kozmopolit hale gelmesi, işçi sınıfının sorunları, kentlerdeki ve köylerdeki meseleler, karşıtlıklar, bunlar da bin dokuz yüz ellilerden sonra işlenen konular. Ee, yine saf şiirde gördüğümüz Ahmet Muhip Dıranas'ın O Böyle İstemezdi ve Gölgeler isimli oyunları, onlar önemli. Yine bunları da e, saf şiirde söylemiştik. Garipçilerden Oktay Rıfat'ın e, ve Melih Cevdet Anday'ın arkadaşlar önemli oyunları var. Burada Melih Cevdet'i vermemiş ama özellikle e, Melih Cevdet Anday'ın Mikado'nun Çöpleri isimli oyununuzu bilmenizi isterim. Oktay Rıfat'ın Atlarla Filler ya da Dilik Düzen isimli oyunu, Çil Horoz gibi oyunları. Bunlar gene bence bilmeniz gereken oyunlar. altmışlardan sonra gene konu skalamız biraz değişmeye başlıyor. Ee, geçim sıkıntısı çeken orta direk, yani orta aile aileler, memurlar, emekçiler, küçük esnaf, bunlar da artık tiyatronun şahıs kadrosuna dahil olmaya başlıyorlar. Ee, köy ve kasaba ortamını işleyen toplumcu gerçekçi oyunlar gene devam edecek. Tarihi oyunlar devam edecek. Özellikle biraz sonra gördü, göreceğimiz birkaç sanatçı e, çok önemli. Turan Oflazoğlu gibi e, tarihi tiyatrolar yazan sanatçılarımız var.
E, dediğim gibi epik ve absürt tiyatro bu dönemde altmışlardan sonra edebiyatımıza girecek. Biraz önce onunla ilgili bir not eklemiştik arkadaşlar. Ee, yine daha sonra e, farklı türlerde gördüğümüz Necati Cumalı'nın Boş Beşik, Susuz Yaz'ın alınlar ki Susuz Yaz aynı zamanda biliyorsunuz şeydir, hikayedir. Mesela burada Rıfat Ilgaz'ın Hababam Sınıfı serisinin tiyatroya da uyarlandığını gene söylememiz lazım bin dokuz yüz altmışlı yıllardan sonra. E, aynı şekilde mizahi tiyatrolar gelişmeye başlıyor. Mesela Aziz Nesin'in Toros Canavarı, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz, Zübük gibi eserlerin tiyatroya da uyarlandığını söylemiş idik. Evet, peki asıl işi tiyatroculuk olan sanatçılarımız neler? Yani Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosu deyince hangi sanatçıları bizim işlememiz lazım, vurgulamamız lazım? Arkadaşlar bence en büyük isim Haldun Taner'dir. Yani Cumhuriyet dönemi tiyatrosunun bence e, yıldızı diyebiliriz Haldun Taner'e. Taner'e. Oyunlarından bahsetmeden önce hikayeler yazdığını da söyleyelim modernist tarzda. Hikayelerinden Yaşasın Demokrasi, Şişhaneye Yağmur Yağıyordu, on ikiye bir var, Tuş, Sancho'nun Sabah Yürüyüşü oyun, şey, hikayelerini mutlaka bilin. Evet, Haldun Taner deyince az önce bir not ekletmiştim Keşanlı Ali Destanı ile ilgili. Bakın altta föyümüz çok güzel bir e, bize bilgi notu vermiş. Demiş ki Bertolt Brecht'in Epik tiyatrosunun Türk Edebiyatı'ndaki ilk denemesi e, aynı zamanda müzikli bir oyun olan Keşanlı Ali Destanı'dır. E, burada Keşanlı Ali, e, Zilha, e, İhsan gibi karakterler var. Karakterlerini mutlaka bilin. Hatta yakın zamanda dizisi de çekilmişti diye hatırlıyorum. Peki Haldun Taner'in başka hangi oyunlarını bilelim arkadaşlar? Ha, bu arada uzun yıllar devlet tiyatrolarında da e, görev aldığını söylememiz lazım Haldun Taner'in. E, Fazilet Eczanesi'ni bilin. Bir nevi kapitalizm eleştirisidir. E, Lütfen Dokunmayın isimli eserini bilin. E, Huzur Çıkmazı'nı bilin. Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım isimli oyununu bilelim. E, Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı'nı bilelim. Orada hatta bizim meşhur Bursa valimiz, Tanzimat tiyatrocusu Ahmet Vefik Paşa ile ilgili de size çok güzel doneler sunuyor. Vatan Kurtaran Şaban isimli oyununu gene bilelim. Evet, burada ek bir bilgi daha vermiş. Tiyatro sanatında iki tane e, teknikten, yöntemden bahsetmiş föyümüz. Kapalı biçim ve açık biçim. Peki bu kapalı biçimle açık biçim nedir arkadaşlar? Bizim aslında interaktif oyunlarımız var. Yani seyircilerin de e, oyuna katıldığı oyunlar. E, bu mesela açık biçim. Göstermeci anlatım veya epik anlatım diye verilir. İşte epik tiyatro da buradan geliyor aslında. E, bu Güldür Güldür Şov'dur. İşte bu e, Tolga Çevik'in e, Arkadaşım Benim miydi? Arkadaşım Benim. Öyleydi galiba değil mi? Öyle bir oyun vardı. Evet, onlar mesela açık biçimdir. Yani bir anda böyle siz arkada tiyatro izlerken, uyuklarken horul horul ışık size dönüp işte sen arkada uyuyan, gözlüklü olan gel gel sana sesleniyorum deyip kendinizi sahnede bulabilirsiniz açık biçimde. Kapalı biçim ise Ee, izleyicinin dahil edilmediği, anlatılanın sanki gerçekmiş gibi anlatıldığı, yani bunun bir oyun olduğunu hissedilmesinin istenmediği biçime de kapalı biçim veya dramatik yöntem adını vereceğiz. Evet, diğer sanatçımız kim? Cevat Fehmi Başkut. Bence o da çok önemli. Arkadaşlar yurt dışında sahnelenen e, ilk tiyatro, Türk tiyatrosu olan Paydos isimli oyun ki Yunanistan'da sergilendi. Cevat Fehmi Başkut'un oyunudur. Yine onun Buzlar Çözülmeden isimli oyunu bence bilin. Ee, ki biliyorsunuzdur eğer Kemal Sunal seviyorsanız Kemal Sunal'ın başrolünde oynadığı Deli Deli Küpeli diye bir film vardı. Kaymakam bekleyen bir kasabaya atanan bir kaymakamla bir jandarma komutanının aslında tımarhaneden kaçmış iki deli olduğunun ortaya çıktığı bir film vardı. İşte o film aslında Cevat Fehmi'nin Buzlar Çözülmeden isimli tiyatro e, oyunudur arkadaşlar. Gene Büyük Şehir, Küçük Şehir, Sana Rey Veriyorum, Harput'ta Bir Amerikalı gibi oyunları da önemli. Bakın Buzlar Çözülmeden'in içeriğini zaten vermiş altta. Bir devrim, bir ihtilal sırasında şiddetli kış ve kar yüzünden yolları kapanmış bir kasabanın idaresini ele geçiren deli bir kaymakamla deli bir jandarma komutanının aracılığıyla akıllı geçiren toplumun eleştirilmesi yapılıyor demiş. Filmi de mutlaka izlemenizi öneriyorum. Evet, şimdi iki tane tarihi tiyatro türünde uzman sanatçımız vardı. Bunlardan birincisi Orhan Asena. Arkadaşlar lakabı Türk tiyatrosunun Shakespeare'idir Orhan Asena'nın. Evet, Orhan Asena deyince de tabi akla gelen ilk eser Tanrılar ve İnsanlar. Bu e, dünyanın en eski destan örneği olan e, Sümerlere ait Gılgamış'ın tiyatroya uyarlanmış halidir. E, onun dışında Tohum ve Toprak isimli oyunu mutlaka bilin. Gene tarihi bir tiyatro. E, İkinci Mahmut biliyorsunuz bir Yeniçeri isyan sonucu da tahta geçiyordu. E, Alemdar Mustafa Paşa olayı belki tarihten bilirsiniz, onu anlatır. Ee, onun dışında Kanuni ile ilgili bir serisi var ki bu Kanuni ile ilgili serisinin en önemli oyunları Hürrem Sultan ve Ya Devlet Paşa ya Kuzgun Neşe isimli oyunlardır. Ee, şimdi Hürrem Sultan deyince tabii aklımıza herhalde Muhteşem Yüzyıl dizisi geliyordur. Böyle zihnimizde uyanan şirret, entrikalar çeviren bir kadın gibi anlatır. İşte o imajı bize çizen Orhan Asena oldu arkadaşlar. Yine Kanuni'nin ölümünden sonraki taht kavgasını anlatan Ya Devlet Paşa ya Kuzgun Neşe isimli oyun. Onu mutlaka bilin. Evet, daha sonra Recep Bilginer'i vermiş. Recep Bilginer'in de e, Gazeteciden Dost isimli oyununu bilin. Bence en önemlisi bu arada Sarı Naciye. Altta bakın e, içeriğini vermiş. Demiş ki Binboğalar'da, yani Toros Dağları'ndaki bir Türkmen obasında anlatılan olaylar anlatılır. E, bir tahtacı kızı olan Sarı Naciye e, töreyi çiğneyerek e, köye çalışmaya, mevsimlik işçi olarak çalışmaya gider.
Ve orada da işte yabancı birisine kaçtı diye adı duyulur. E, ve töre gereği babasına Sarı Naci'yi öldürmesi e, dikte edilir. Daha sonra e, Sarı Naci'yi öldürmek için Sarı Naci'yi aramaya gider babası ama bir bakın bakalım öldürmeye kıyabilecek mi? Mutlaka okuyun. Bir de arkadaşlar benim küçüklüğümde dizi olarak yapılmıştı. E, parkta bir sonbahar günüydü. E, evlenmeye çalışan yaşlı bir çifti anlatan güzel bir oyun idi. Evet. Gelelim Turgut Öz Özakman'a. Pardon. Çok gittik. Evet, Turgut Özakman da valla bence tiyatrolarından ziyade bir roman serisiyle tanındı ama tabii ki Turgut Özakman aslında tiyatrocudur. Uzun yıllar devlet tiyatrolarına gene emek veren kişilerden bir tanesi. E, senaryolar falan da yazdı arkadaşlar e, Turgut Özakman. Hatta e, yine benim küçüklüğümde Kurtuluş Savaşı ile ilgili ve Cumhuriyet'in ilanı ile ilgili bir dizi çekilmek istenmişti. Ve o dizinin senaryosunu yapmıştı, yazmıştı Turgut Özakman. E, dizinin adı Kurtuluş dizisiydi. Bir de Cumhuriyet isimli bir film çekilmişti. T R T yapımıydı bunlar. Ve bu e, eserler o kadar sevildi ki daha sonra Turgut Özakman bu eserleri roman olarak e, kaleme aldı. E, ve bu roman serisine de bir Şu Çılgın Türkler serisi adını veriyoruz. Peki bunda kitaplar ne? Mesela Diriliş bin dokuz yüz on beş Çanakkale Savaşı'nı anlatıyor. Şu Çılgın Türkler'de Kurtuluş Savaşı'nı anlatmıştı. Cumhuriyet Bir Türk Mucizesi iki kitaptır o. Cumhuriyet'in ilanı ve Atatürk devrimlerini anlatmıştı. Bir de gene e, ölmeden önce Kıbrıs Barış Harekatı'nı anlattığı Şu Çılgın Türkler Kıbrıs isimli serisi. Yani kitaplarını bilin mutlaka Turgut Özakman'ın. Peki hocam bu romanların türü ne arkadaşlar? Bunlar belgesel romanlar. Peki oyunlarından neleri bileceğiz e, Turgut Özakman'ın? Arkadaşlar oyunlarından e, Sarıpınar bin dokuz yüz on beş isimli oyun burada vermemiş ama e, şeyin e, Reşat Nuri Güntekin'in e, Zerzele isimli bir e, eseri vardı. Diğer adı Değirmen. Onun aslında e, senaryolaştırılmış haliydi. Yine bizim e, Türk masallarından tanıdığımız Keloğlan'ı senaryolaştıracak Turgut Özakman. E, Keloğlan Aramızda ismiyle Rüştü Asyalı başrolünde oynayacak biliyorsunuz. Yine e, Dersimiz Atatürk isimli bir film vardı. Yanlış hatırlamıyorsam Atatürk rolünde Haluk Bilginer oynuyordu. Dersimiz Atatürk'ün de senaryosunu gene Turgut Özakman yazmıştı. Bunlar da senaryoları. Peki tiyatrolarından neleri bileceksiniz? Pembe Evin Kaderi, Bir Şehnaz Oyun, Ah Şu Gençler, Paramparça, Kaneviçe, Fehim Paşa Konağı, bu tiyatrolarını bilelim Turgut Özakman. Evet, Refik Erduran'ı vermiş. Refik Erduran'ın da Cengiz Han'ın Bisikleti ve Bir Kilo Namus, Karayar Köprüsü bilmeniz gereken tiyatroları.
Evet, tarihi tiyatro deyince Orhan Esen'den sonraki diğer ismimiz hala da e, yaşıyor diye biliyorum. Turan Oflazoğlu. Turan Oflazoğlu'nun da bir köy hayatıyla ilgili oyunları var. Bir de tarihi tiyatroları var. Mesela Kezban, diğer adı da Allah'ın dediği olur. Köy hayatıyla ilgili bir oyunudur. Ee, işte Saltanat serisi diye geçer. Deli İbrahim, Kösem Sultan, dördüncü Murat o dönemleri anlatmıştır. Bunları bilin. Sokrates Savunuyor isimli oyununu bilin. Ee, Fatih Bizans Düştü. İstanbul'un fethini anlatan oyunu. Yine onu mutlaka bilin. Ee, yine bir Gülnihal isimli oyunu bilin. Bu arada e, Namık Kemal'in de Gülnihal diye tiyatrosu vardı. Onunla karıştırmayın. Evet, şimdi gelelim örnek sorularımıza. Örnek soru birde bazı özellikleri verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. iki bin on altı D Y S sorusu. Bakın orada Kaneviçe'yi, duvarların ötesini görüyoruz. Hemen onları görünce kime gidiyoruz? Turgut Özakman'a gidiyoruz. Evet, iki bin yirmi bir sorusunda da Tohum, namı diğer Parmaksız Salih, yani kimi vermiş bize? Necip Fazıl Kısakürek'in tiyatrolarını sormuş bakın yakın zamanda. Evet, bir de etkinliğimiz var. Bunların türünü ve e, yazarını istiyor. E, şöyle uzun uzun yazmadan sözlü olarak istiyorsanız okuyalım. Fehim Paşa Konağı Turgut Özakman'ın tiyatrosu. Şu Çılgın Türkler serisi gene Turgut Özakman'ın ama bu tiyatro değil, neydi? Romandı. Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı Haldun Taner'in e, tiyatrosuydu. Hançer ilk sayfamızda vardı, Reşat Nuri'nin tiyatrosuydu. on ikiye bir var. Haldun Taner'in hikaye türündeki eseriydi. E, Buzlar Çözülmeden Cevat Fehmi Başkut'un tiyatrosuydu. Haldun Taner'in e, ilk epik tiyatro örneğimiz olarak kabul edilen Keşanları Destanı'nı az önce söyledik. Pembe Evin Kaderi yine Turgut Özakman'ın tiyatrosudur. Köprülüler şu meşhur Sadrazam ailesi Musahip Celal'in tiyatrosudur. Şişhaneye Yağmur Yağıyordu yine Haldun Taner'in ama hikaye türündeki eserimizdir. Necip Fazıl, şey, e, Tohum ve Toprak Şey'in, e, Orhan Esenhan'ın oyunu, tiyatrosu. Canavar, e, Faruk Nafiz Çamlıbel'in tiyatrosu. E, Konçinalar çok aslında önemli bir eser değil ama Haldun Taner'in hikaye türündeki eseri. Son olarak da Güngör Dilmen'in ilk e, absürt tiyatro dediğimiz Canlı Maymun Lokantası'nı bilelim. Ha bu arada tabii Güngör Dilmen'i göremedik köyde. Ondan da bahsedelim. Onu ekleyin lütfen Güngör Dilmen'i. Güngör Dilmen de e, gene mitolojiyle ilgili tiyatrolar yazmıştı arkadaşlar. Özellikle Midas üçlemesi, e, Midas'ın kulakları, e, Midas'ın altınları ve Midas'ın kör düğümü isimli üçlemeyi bilin ve tabii ki Canlı Maymun Lokantası'nı bilin Güngör Dilmen'den de. Evet, böylece arkadaşlar Cumhuriyet Tiyatrosu föyü olan on altıncı föyümüzü de bitirmiş olduk. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum.